Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, Ekrem İmamoğlu'nun tartışılan diploması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, üniversite diploması sıkça tartışma konusu olmuştu. Bu konuda yüzlerce haber, köşe yazısı, hatta kitap yayımlandı. Aslına bakarsanız o tartışma yine aralıklı olarak gündeme getiriliyor. Şu günlerin en önemli diploma olayı ise C H P'den Cumhurbaşkanı adaylığı için adı geçen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasıdır. Bu konuda bazı iddialar gündeme getiriliyor. İmamoğlu'nun, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, K K T C, bulunan Girne Amerikan Üniversitesi'ne kayıt yaptırdığını, sonra babasının yakından tanıdığı Profesör Doktor Kemal Alemdaroğlu'nun desteğiyle İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi İngilizce bölümüne yatay geçiş yaptığı belirtiliyor. Dosyası üniversitesinde olur. Bu konuda haber ve yorumlar eksik olmuyor. Doğrusunun ne olduğunu öğrenmek için Yükseköğretim Kurulu, YÖK, yetkililerine sordum. O konuda herhangi bir bilgiye sahip olmadıklarını, İmamoğlu'nun özlük dosyasının da, diğer tüm öğrenciler gibi kendi fakültesinde bulunduğunu söylediler. İmamoğlu, bin dokuz yüz doksan yılında Girne A B D Üniversitesi'nin İşletme Fakültesine kayıt yaptırıyor. Bir yıl sonra da İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçiş yapıyor. İddiaya göre yatay geçişi yasal değil. Dolayısıyla diplomasının da geçerli olmayacağı vurgulanıyor. Rektör Alemdaroğlu ne diyor? Hasan İmamoğlu'nun ANAP Trabzon İl Başkanlığı yaptığı dönemden beri Profesör Doktor Kemal Alemdaroğlu ile tanıştığı ve yatay geçişe Alemdaroğlu'nun destek olduğu öne sürüldü. Bunun üzerine Profesör Doktor Kemal Alemdaroğlu'nu aradım. Bize şunları söyledi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun babasını hayatımın hiçbir döneminde tanımadım. Ekrem İmamoğlu'nun bin dokuz yüz doksan yılında Girne Amerikan Üniversitesi İşletme Bölümünden İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümüne yatay geçiş yaptığını ve bu işlemde benim etkili olduğum öne sürülüyor. Kemal Alemdaroğlu. İmamoğlu'na tezgah kuruluyor. Benim bin dokuz yüz doksan yılında hiçbir idari görevim olmadığı gibi Anabilim Dalı Başkanı da değilim. Ayrıca o günün rektörü Profesör Doktor Cemi Demiroğlu'na karşı muhalif olarak davranıyorum. Bu nedenle de üniversitede yatay geçişte kesinlikle etkili olmam söz konusu olamaz. Bu konuda tarihler de karıştırılıyor. yirmi sekiz Şubat konusu bin dokuz yüz doksan yedi yılına ve ikna odaları konusu ise bin dokuz yüz doksan sekiz Eylül ayına aittir. Ben nakilden yıllar sonra yani otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul Üniversitesi rektörü oldum. Nasıl oluyor da Ekrem İmamoğlu'nun bin dokuz yüz doksan yılındaki yatay geçişine yedi ila sekiz yıl sonraki konular etkili oluyor? Dış ülkelerdeki üniversitelerin denklik konuları tamamen YÖK'e ait olup üniversitelerin bu konuda hiçbir yetkisi yoktur.
Bana göre Ekrem İmamoğlu'na her yönüyle tezgah hazırlanıyor. Yani İmamoğlu'nu devre dışı bırakmaya çalışıyorlar ama bunun içerisinde sadece Erdoğan yok. C H P içinde de bir takım güçler mi var, onlara bir şey diyemem. Ortada seçim yok ama şimdiden bunlar gündeme getirilip İmamoğlu yıpratılmak isteniyor. Baba Hasan İmamoğlu ne diyor? Girne A B D Üniversitesi'nin bir yetkilisiyle konuştum. İşlemlerin yasal olarak yapıldığını belirtti. Baba Hasan İmamoğlu'na, oğlunun K K T C'den İstanbul Üniversitesi'ne yatay geçişinde Alemdaroğlu'nun destek olup olmadığını sordum. Şunları anlattı. Türkiye'de böyle bir dedikodu mekanizması olmamalı. O zaman Kemal Bey rektör müydü bilmiyorum ama ne ben tanıyordum ne de Ekrem tanıyordu. Yatay geçiş yapan sadece benim oğlum değildi. O zaman aynı fakülteden sanırım bir hafta on gün içinde yaklaşık on bir kişi daha nakil yapmış. Bu nakiller şahsa ait bir durum değil. Yasa dışı bir durum söz konusu değil. İki üniversite arasında yapılan bir geçiş. Ayrıca bu oğluma özgü bir durumda değil. Hasan İmamoğlu. yirmi beş dönümü, beş yüz dönüm yaptılar. Bu kadar dedikodu, yalan olmaz. Örneğin benim için Altınoluk'ta beş yüz dönüm arazi aldığımı yayıyorlar. Hayır, ben beş yüz dönüm değil, üç ortaklı olarak yirmi beş dönümü Ahmet'ten, Mehmet'ten aldım. bin dokuz yüz altmış sekizden beri ticaret yaparım. Ben devletten, belediyelerden bir kuruşluk ne mal aldım ne ihalem oldu ne bir şeyim oldu. Bunlara artık Müslüman da diyemiyorum. Çünkü benim bildiğime göre Müslüman yalan konuşmaz. Başka bir şey demiyorum. Öyle bir şey olmadığına senet veririm onlara. Geçmişte bir gazeteci benimle ilgili yazıyordu. Bir gün kendisini arayıp, şu yazdıklarınızın hepsi yalan. Bir tanesi doğruysa neyim var neyim yok hepsini noter aracılığıyla yarın size vereyim. Ben hazırım, dedim. Tabi gelmedi. Bazılarına yaranmak için kişiliğini kaybedenler var. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?